24 Anayasası yapılırken bu kısa olduğu düşünülüyor, 4'e çıkarılıyor. Sorun şu. Şimdi ikinci meclis 2 yıl için seçiliyor. Yaptığı anayasada görev süresi 4'e çıkıyor. Sizce kaç yıldır ikinci meclisin görev süresi?
2.
O zaman Cumhurbaşkanı der ki <laughs> ben birinci kez görev yapıyorum der. Şimdi, kamu hukukunda konulan kurallar geçerlidir. Dolayısıyla geçmişteki ne diyelim kazanılmış bir pozisyon yaratmaz. Dolayısıyla o meclis kendi görev süresini 4'e çıkarmakla aslında anayasaya, daha doğrusu kendi görev süresini dolayısıyla 4 yıllık yasama dönemi öngörmekle kendi yasama dönemini de 4 yıl olarak belirliyor. Hatta orada belirli mebuslar diyor ki ya bu kendimize iltimas tanımak olur. Bunu engelleyecek, kendi görev süremizi 2 yılla sınırlandıracak şekilde değişiklik önergesi veriyorlar. Ve bu önergeler kabul edilmiyor. Buradan günümüze herhalde bir çıktı sağlanabilir. Yani anayasa değişikliğinde bile o anayasanın getirdiği hükümler geçmişteki kurumları da, organları da, anayasa organları da bağlıyor ve belirliyorsa herhalde anayasa değişmeden sadece bir tali kurucu iktidarın 2017'deki Cumhurbaşkanlığı yetkilerini arttıran bir değişikliğin onun görev süresine ve dönemine, seçime dönemine etki etmemesi gerekir. Buradan çok basit bir sonuç çıkıyor. Yani 24 anayasasını yapanların herhalde yaşadıkları bugüne de çok önemli bir ışık tutuyor. Yani şunu atladılar. Anayasaya bir geçici hüküm koyarak o seçilen Cumhurbaşkanı'nın, görevdeki Cumhurbaşkanı'nın o kuraldan ayrık tutulmasına yönelik bir düzenlemeye yer vermediler. Bu onların anayasa eksikliği, bilgi eksikliği. Şimdi onu örtmek için bin dereden su getirmeye çalışıyorlar. Meclis başkanına makale yazdırıyorlar.